Ne düşünüyorsun?
Ne kadar güzelmiş İstanbul'un iki yakası da.
Öyledir. Ben dayımla gelirdim. Çok ufakken. Bir iki defa öyle gelmiştik.
Keşke bu şehre böyle gelmeseydim. Baban ne kadar iyi biriymiş.
Öyleydi. Hani bir laf vardır ya. Allah iyi insanları yanına önceden alırmış. Öyle oldu.
Benim babam yüzünden.
Hep hatırlatacak mısın bunu bana? Ha?
Hiç unutuyor musun ki Mahir? Daha en yakın arkadaşına bile benim kim olduğumu söylemiyorsun, kabul et.
Hayır, zamanı değil. O yüzden söyleyemedim. Hem konuştum sen de kaç defa söyledim sana. Senin suçun değil bu. Babanın günahını taşımak zorunda değilsin.
İlk karşılaştığımız gece benim doğum günümdü. Bu gece bir rüya görmüştüm. Sonra kalkıp mağaraya dua etmeye gittim. Babamın kanla yazdığı kaderimi silmesi için Allah'a dua ettim. Sonra düğünden kaçtım. Mağaraya seni tekrardan çağırdım falan. Duam kabul oldu zannettim. Ne zaman senin kim olduğunu öğrendim, o zaman anladım. Babam üzerime öyle bir lanet getirmiş ki bu ölene kadar silinmeyecek. Yoksa Allah kaderime seni yazmazdı.
Bunu sürekli söylüyorsun. Gerçekten inanıyor musun buna? Benim senin kaderin olduğuma. Emin misin? Bir saniye, çok özür dilerim. Hey! Bir saniye, hemen geliyorum ben. Bekleyin!
Şşt, film mi çekiyorsunuz lan burada? Yürü lan. Yürü. Almış yanına Habeş maymunu gibi kızı bir de selfie çekiliyor.
Baksana şuna.
Gel bir gidelim yanına.
Şş, güzellik. Ne yapıyorsun burada?
Ne diyorsun sen be?
Aa, kızdı. Bizi dövecek. Saçlara baksana ya.
Ya dokunmasana bana, ne yapıyorsun ya?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol güzellik.
Allah Allah. Gelmeyin peşimden, ne yapıyorsunuz ya?
Sakin ol. Daha önce böyle bir yakışıklı gördün mü?
Ya uzaklaşsana.
Sakin ol. Çok gerginsin sen.
Hayırlı görevler.
Sakin ol.
Bak dokunma dedim Mahir.
Ne oluyor lan?
Çok gerginsin.
Ne yapıyorsun? Dokunma dedim Mahir.
Sen de bir sakin ol.
Mahir. Ya git uzaklaş.
Lan sen...
Canfeza! Seni iki dakika yalnız bıraktım. Orada da başını belaya sokmaya başardın. Bravo.
Mahir ben başımı belaya sokmadım. Ben oturuyordum. Onlar geldiler, bulaştılar. Güzellik diyorlar, saçma dokunuyorlar falan.
Ne diyorlar?
Güzellik diyorlar.
Şerefsiz köpekler. Bravo. Ne güzel denize attın adamı.
Sen de güzel dövdün.
Sen tam benim kalemimsin. Yemin ediyorum.
O ne demek?
Allah seni benim için yarattı demek. Anladın? Hadi yürü bakalım. Ah serseri seni. Ah, ah, ah.
Ne oldu?
Ah bir şey yok, bir şey yok. Sen bir de onları gör.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.